Ee, tabii ilmi çalışmaların, yani işi bilmenin, belgeye, gerçeğe dayalı konuşmanın ne kadar mühim olduğunu bir kez daha e, sizin anlatımınızda öğrenmiş olduk. Peki İlim Yayma Vakfı'nın size bu sosyal bilimler e, ödülünü verme sebebi e, şu kitabınız mı? Yoksa yani bu alana yönelik olarak e, uzun zamandır çalışıyorsunuz ve artık e, bunu da kurumsallaştırdınız diye mi hocam?
Aslında evet. Evet, tabii öncelikle e, şunu belirtmemiz gerekiyor belki. E, İlim Yayma Vakfı'nın e, ihdas etmiş olduğu akademi ödülü hakikaten önemsenmesi gereken önemli bir ödül. Çünkü ilim bizatihi kendisi himayeyle e, yürür. Ama özellikle sosyal bilimler daha çok da himayeye muhtaçtır. Ve bu himaye ve teşvik yeni insanların, daha kabiliyetli insanların bu alana yönelmesini sağlar ki ben bu ödülü bu bağlamda değerlendiriyorum. Şahsım açısından değil, alanla ilgili bir teşvik alan işi olduğu için.
Şu anda ekrana gelen görüntüler e, cumartesi akşamı on altı Aralık'ta hocamızın da şu anda e, evet ödülü alırkenki görüntüsü ekrana taşınıyor. E, Türkiye'de bilimsel çalışmaların, araştırmaların desteklenmesi için tabii başarının ülke ve insanlık hizmetine sunulmasını hedefleyen ödüller bunlar, İlim Yayma Ödülleri. Üçüncüsü düzenlenmişti. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da katılmıştı. İlim Yayma Ödülleri üç farklı kategoride verildi. Ee, hocamız Sosyal Bilimler Ödülünü aldı. Büyük ödül e, Profesör Doktor İbrahim Akduman'a e, verildi. Ee, onun ardından da Mühendislik Doğa ve Sağlık Bilimleri Ödülü de Profesör Doktor İlhami Gülçin'e verildi. Aziz Sancar'a da Nobel ödüllü, dünyaca ünlü e, kıymetli hocamız Aziz Sancar'a da ellinci yılı nedeniyle İlim Yayma Vakfı'nın bu yıl özel bir ödül de tertip edildi ve kendisine verildi.
Evet.
Mütevelli Heyeti Başkanı Bilal Erdoğan'ı da az önce gördüğünüz ekranlarda şöyle ödüllerin amacını özetliyor. Akademi ödülleri ülkemizin bilimde öncü olması ve kadim medeniyetimizin birikimlerinden ilham alan çalışmaların ve bilim insanlarının artırılmasını hedefliyor diye. Hakikaten bugün e, gelinen noktada biz mesela tarihi bir e, tartışmayı yaparken bile bir kaynağa, belgeye, bilgiye ihtiyacımız var. Hani toplumu ileri götürecek olan da e, ilmi çalışmalar ve sizin gibi isimlerin çoğalması inşallah diyelim. Ve e, yaptığınız çalışmalardan dolayı hem teşekkür edelim hem de ödülünüzden dolayı hocam size tebrik edelim. E, bu arada şunu da söyleyelim, başvuruda da bulunulabiliyor. Yani bugün belki bazı akademisyenler de şu anda bizi seyrederken bu ödüllere dair merak oluşmuştur. Kendi çalışmalarını da sunmak isterler. Onu da söyleyelim. Yani İlim Yayma Vakfı'na hem dışarıdan e, öneride bulunulabiliyor. Hem kendiniz de ödül almak için e, başvurabilirsiniz. Ama tabii iki senede bir veriliyor bildiğim kadarıyla ve e, epey de gizli tuttular. Ben şöyle söyleyeyim, merak ettim ve e, özellikle sordum hani kim aldı diye, ser verip sır vermiyorlar.
Evet tabii, yani <laughs> onların da bir hem seçici kurulun bir stratejisi var.
Altı farklı birim çalışıyor.
Hem de aynı zamanda bu tabii olan bir şey, nihayetinde e, bir kendilerine göre bir gizliliğin olmaları gerekiyor.
Titiz bir çalışma.
Ama genel olarak sorduğun soruya bağlı olarak söylüyorum. Yani bu ödül aslında sadece bir kitaba e, hasredilmiş bir şey değil. Evet, kitap, özellikle Osmanlı Arapları kitabı burada önemli bir e, öncülük yapmıştır. Ama asıl bu alanda yaptığımız çalışmaların diğer meslektaşlarımız ve öğrencilerimle birlikte kısmen kurumsallaşmış olması ve artık Osmanlı Arap coğrafyasının e, Türk akademilerinde e, bir alan haline gelmesinden e, kaynaklı bir ödül olduğunu söylüyorum ve bunun da getirisi bana gelen ödül değil, bu alana yönelecek gençlerin teşvik edilmesidir. Bu da çok daha önemli çünkü sadece benimle sınırlı kalırsa işte yapabildiğim burada önünüzdeki veyahut da işte burada olmayan bazı kitaplardır ama şöyle
Bu kitaplar da çok, yani şunları ben zaten hem size e, sormak istiyorum. Mesela şu Basra Körfezi'nde Osmanlı-İngiliz çekişmesi, Katar, Katar'da Osmanlı, e, yani Katarların bu kitap için yani size ayrıca bir teşekkür etmesi gerekiyor.
el kitabı. Evet. Evet, yani bunların İngilizcesi, Arapçası da var aynı zamanda. Yani bunların e,
Bir de siz bunu bastığınızda sene kaçtı hocam?
henüz, henüz Türkiye'de Katar bilinmiyordu.
Evet, onu da söyleyelim de hani sıcağı sıcağına yazılmış bir şey değil.
Evet. Evet, yani yani bu şeyle ilgili konjonktürel algıya bağlı olarak yazdığımız bir kitap değil.
Yapılmış bir şey değil. Hocam şimdi bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra özellikle şu kitabınızın kapağındaki fotoğrafı ben merak ediyorum. Çünkü bile isteye illaki bir e, hikayesi olan fotoğraf seçtiniz. Bu fotoğraf ne anlatıyor ve burada oturanlar kimler? E, tarihi bir an çünkü. Reklamlardan sonra Gündem Ötesi Artı'da sizden dinleyeceğiz. Zekeriya Kurşun'la devam edeceğiz sevgili seyirciler. Siz bize Araplar etiketiyle yazmayı lütfen devam edin.